Ve herkese merhaba arkadaşlar. Gamers'ın videosuna hoş geldiniz. Evet. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri açıyoruz. Flashing Lights. Tamam arkadaşlar, bu normalde yabancı polis modu. Arkadaşlar, fakat ben Türk polisi modunu indirdim. Ama arkadaşlar, ben bu arada videosunu da çekeceğim bir arkadaşlar. Videosunu yollayacağım. Yani şey diyorsunuz. Yani her şey hiç. Yani siz oyun dosyalarını mod falan atmanıza hiç gerek yok yani arkadaşlar. Ben onun videosunu çekeceğim ama da arkadaşlar. Yani ben bu oyunu 20 liraya almıştım, indirimdeydi. Şimdi indirimi devam ediyorum, hiç fikrim yok. <laughs> Yani bu arada arkadaşlar, siz de normal arkadaşlar, siz bu oyunu aldığınız zaman ilk önce İngilizce çıkıyor. Onu nasıl yapacaksınız? Bir saniye, ben bir dakika. Hayır, sizde normalde böyle çıkıyor genellikle. Şöyle yapmanız lazım. Settings, Language ve buna tıklayıp aşağı inip Türk'ü seçiyorsunuz. <laughs> Size geliyorsunuz hemen aşağı. Online ve tek oyunculuğu da oynanılabilir. Aşağı ben Türk ambulans modu ile Türk polis modunu bulabildim bir tek. Aşağı burada işte size nasıl çıkmayacak, ben yaptım. <laughs> Bunları full yaptım. Gece yaptım. Yani arkadaşlar, siz bunu tekli oynarsanız da ortak alabiliyorsunuz. Onu da yani birkaç gün olur. Arkadaşlar, ben bu oyunu aldığım zamandan birazcık alıştırma yaptım yani arkadaşlar. Oyun kısmında bu arada bazı kısımlar zor. Yani arkadaşlar ve tek oyuncu oynuyorsanız bayağı bir zorlanacaksınız. Çünkü özürlü. Tam anlamıyla. Yani hatta benim indirdiğim modda da söyleyeceğim de monitör nasıl <laughs> tükürük geldi onu şu an hala anlamış değilim. Bazen monitör tükürük nasıl sıçtı o monitör. Monitör mü konuşuyor? Tamam arkadaşlar. Ho ho ho. Ha. Arkadaşlar, polis, ambulans, itfaiye. İtfaiye modunu ben bulamadım arkadaşlar. Ha, bilenler varsa yoruma yazarlar. Yazarlar. Ben polis olacağım. Da bakın arkadaşlar. Bunda şöyle bir tuhaflık var, bakın. Örneğin ben buradan seçtiğimde görev ya buradan ya şuradan ya yani gidiyor ebesinin nikahını veriyor yani arkadaşlar, bir tuhaf. Arkadaşlar, ben bu modu nasıl indireyim diye göstereceğim. Hemen hemen arkadaşlar. Ben bayan paketini diyorum, tabii kadın paketini. Bakın arkadaşlar, bunlar var. Bir tek özel hareketi bulamadım. Ben arkadaşlar bunları da ayrı olarak indiriyorsunuz yani.
Şapka modu yok. Şapka olmayacak. Ha, şöyle yüz maskesi bir tane var. Diğer silahlara hiç yok. Gözlükte 3 tane var ama ben gözlüksüz artık alacağım. Ha, evet hemen şey. Hemen bu arada arkadaşlar ortak yani arkadaşlar tekli oynuyorsanız ortak sadece polis üniforması yani eğer ki kayıtlıysa o da. Evet hemen aşağı. Ha, ben bunun hepsini DLC olarak indirdim ve hemen ortak alımını göstereceğim. İlk önce tempoda arkadaşlar bunlar ha, full aynı diyor ki. Yok yok yok. Ondan bir Allah kahretsin. Evet. Bahtımı sikeyim. İstemsizce kabul ettik ya. Ama kırmızı aşağı. Orta partners yazıyor ya, ona gelip ya özel harekat ya polis seçeceksiniz ha. İstediğiniz kadar seçebilirsiniz ama aşağı. Fazla seçerseniz çoğu yürüyecek yani. Bakın aşağı böyle işte. Yani aşağı ben yapmadım, kendisi yapmış ama bir ha. Evet hemen aşağı. Ah orta alacağım. Ay ya. Suçlu alacağım zannettim. Ama da aşağı sadece ortak arkadaşlar. Aa ben bunu mu götüreceğim? Hı? Bakalım. Hı? Vallahi ben bunu götüreceğim. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar. Burada işte komutlarımız var. Eylemlerde bunlar var. Bunlar işte yani. Şöyle yakala diyeceğiz. Zaten kelepçeli. Hemen aşağı şunu biz bir ağaca atalım. Hem burada aşağı. Şu F8'in olduğu yerde de bug'a girmiş yani aşağı. Q silah mesela şu silahımız bunlar. Ne elektroşok var. Bu aşağı aracın bagajından alabilirsiniz yani isterseniz siz silah. Silahlar deyip buradan no pompalı tüfek mermi veya normal tüfek de alabilirsiniz isterseniz yani. Ben almayacağım. Ha, aracı incelediğinde otomatikman biliyor bu arada. Üstlük plakaya da gidiyor, haberiniz olsun yani şey isminiz ha. Arkadaşlar ben şöyle bir şey daha yaptım. Bakın.
Kısız ilgilendiren bir konu var.
O var. Hem de numlock. Her şey numlock'unuz olmalı çünkü 3'e bastığımda numlock çalışmıyor. Yani ay, numlock'la yapmanız lazım yoksa o şu dönüşü yalanı arıyor. Bakın 3. Şöyle tempo'da şöyle. Bence yasak ama. Arkadaşlar ben oyunu lisans aldım Steam'den. Yani Allah'tan. Ben bilmiyordum hem. Ha, el alışkanlığından dolayı bir işe basayım arkadaşlar. Arkadaşlar Yunus Polisi'nde de o normal polis üniforma veriyor. Yani. Aferin ya. Oh. Arkadaşlar ben bu modu nasıl indirebilirsiniz onu da göstereceğim ama şu penceremi kapatmak istiyorum ya, çok fazla. Kulaklarımdan da tam. Arkadaşlar o otomatikman kendisi de göreve de gidebiliyor, haberiniz olsun. Hatta şurada aç. Heh, bu kadar mı? Tempo'da aşağı. Geldi. Burada duralım. Abi ben niye ışığı? <laughs> Ben niye ışığı açmıyorum hakikaten? Hemen şu hemen. Abi seni otomatik kapatıyor ama onu bir şey yapabilirsiniz. Kapatabilirsiniz otomatik kapamayı ve yakala diyeceksiniz. Kapat. Ha. Arkadaşlar ben takip et diyeceğim çünkü ben bir kere bu oyunu oynadım ve ama ben ne olur ne olmaz diye silahımı da çekeceğim. Çünkü bunlar riskli de. Hiç Amerikan polisi olmaya da gerek yok. Gel lan. Ateş edelim. Ben şey yasak şuradaki saygınlık bağında. Sizinle ben bayağı bir çok oynadım alışmak için çünkü birazcık zor. Evet. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bot. Arkadaşlar o bot da işe yarıyor yani arkadaşlar en azından bir ateş etmesi falan da iyi. Onu ambulansla çağıracağım bu aşağı. Hayır sağımda bitti de. O. Koş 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 koş. Maaşı sağ üst köşede tabi odada görebiliyorsunuz da zaten. Şunu.
Abo ben öldüm öldüm öldüm. Ananı avradı bacını. <laughs> Evet bu arada arkadaşlar. Bu arada yardımcı öldüğünde canlandıramıyorsunuz. Ben tıbbi yardım çağı diyeceğim arkadaşlar, artık sıçtık. Aa bu salak galiba. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi ambulans ekleyeceğiz. Ay şaka gibi ya. Arkadaşlar eğer koltuk alacaksınız 3 tane falan almanızı tavsiye ederim. Çünkü kendileri otomatikman gidiyor yani aşağı çatışma olduğunda. Gelecek inşallah. O mu lan? Evet Emre aşağı ben çıldırabiliyorum da. Emre onlar ayyaş Emre aşağı. Sen sesi durduğunda inmiş oluyor ama nerede kaldı bu ambulansçı? Aa lan. Abi bir ambulans daha mı çağırsak? Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar sıçtık. Bir kendimizi bir kovmamız lazım. Bir koysa geberdik anında. Dur lan ben şunu öncelikle bir koymak istiyorum. Gel lan buraya. Allah'ım alayı. Nerede lan bu? Abi gel gel gel. Gel ben seviye alayım da abim. Eylemler, yakala, koş. Evet. Ha, şüpheliyi kaydettik. Çok güzel. Görevi tamamladık arkadaşlar. Oraya ben gitmeyeceğim çünkü <laughs> yemedim. Doğruca karakola gidip canı dolduracağım ya. Hemen aşağı doğruca ben bir canımı doldurmalıyım yoksa yenileceğim. Hemen aşağı diyeyim. Ben de şuradan bir kaçayım da. Evet. Hemen hemen aşağı. Emre karakoldan, itfaiyeden veya hastaneden canınızı dolduruyorsunuz. Benim kadar itfaiyeden de alıyor. Tam emin değilim ama. Ve muhtemelen de yanlışım yok değilmiş. Emre aşağı ben iki tane ortak alacağım. Bazen hata olabiliyor, çeviri hatası. Bilginiz olsun yani. Oyun daha yeni çıkmadı. Yani çıkalı bir yıl falan oluyor aşağı yukarı. <laughs> Ama hem de çeviri de. Oha bu ne lan? Arkadaşlar şunu mouse kasıyla mouse orta tuşuyla büyütüp küçültebiliyorsunuz. Yani ha.
Evet, hem burada arkadaşlar nerede bu? Ama el alışkanlığından dolayı. Yani hemen. Ya abi ben bir suçu sanki. Bakayım. Yani arkadaşlar ben size hatta diğer araçları da göstereceğim. Ama basılı tutmanız lazım iyileşmek için. Neyse olsun. Evet, araç seç diyeceğiz hemen ve şundan sonra hemen. Arkadaşlar ben çoğu araca yapmadım kamuflaja benziyor olsun. Yani çünkü yoktu onun oyununa. Bu. Hemen aşağı. Çok güzel. Bazı hata verebiliyor da Allah Allah. Bug'a girdi değil mi? Çok güzel. Yani ben ne yapmıştım diye hatırlıyorum. Allah Allah. Ben yanlış şuna mı? Ay abi ben emin de değilim, yaptım ama ya işte ben bir buna bu suya yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorum. Ah. Aşağı. Bakın bu Yunus polisi. Ve bir de bu da özel harekat yani. Ama tabii de bunda logo birazcık geç çıkıyor. Ben iptal diyeceğim. Hemen hemen aşağı iki tane alacağım da ben ortak. 1 2. Dan diyeceğiz arkadaşlar. Hem zaten onlar gelecekler, kendileri otomatikman geliyorlar. Ah. Hem bakın arkadaşlar ben bu iki kişiyle gitmek zorundayım. Hemen telsizimi de bir açalım. Bu? Ah. Arkadaşlar bir yer bırakmanızı mutlaka tavsiye ederim. Çünkü suçlu olamazsınız öyle. Evet arkadaşlar şimdi normal bir devriye bir gezelim. Ama ben niye ışıklar açıyorum ve ben bir yere çarptığımda aşağı ne hikmetse bir tane eksi sayıldık bana. Arkadaşlar ambulans modunda bayağı bir an çıldırmaya oynadım yani.
Oha da. Acaba ben nedense çıldırdım. En son ambulans modunu oynamıştım. Onda kanser olmuştum ya aşağı. Onun videosunu atacağım. Aşağı. Has. Aşağı şimdi aç denersem bunlar çok çabuk ölecekler. Adam gibi eminim. Aşağı geberecekler. Biriniz ölüme koşacaklar anında hemen. Şimdi o zaman böyle deliklere dolanıyorum hadi. Evet. Bu Allah'ın belaları koşuyorlar değil. Al. Abi. Polis. Her şey headshot vurursanız ölüyorlar tek yani bazıları. Ey. Hanımefendi. Ama siz ayyaş ayyaş da onlar. Bir kerelik bir isteği var aşağı. Amerika Jinas. Arkadaşlar bakın bunlar genellikle ayyaş çıkıyorlar. Bakın bu mesela ayyaş yani ben bunu tutuklayacağım. Bakalım hatta uyuşturucu kullanıyormuş almadı. Üstünü de alayım. Ya o ben bunu öldürürüm ama ha. Allah Allah. Niye? Aa, bir tek kimlik mi çıktı? Lan kelepçeler. Ve ben bir arkadaşlar nakil aracı çalmak istiyorum. İşte nakil yiyeceğiz. Hay abi bunlar niye böyle? Ha? Oha. Oğlum ne ara o kadar 20 dakika. Arkadaşlar video 20 dakikaya yakın. Emre arkadaşlar bu oyunda şöyle bir sorun var. Ne mi? Bakın arkadaşlar. Sadece ortaklar üniforma giyiyorlar arkadaşlar. Diğerleri normal yurt dışındakiler. Yani bu arada ben şunun üstünü arayıp ambulans çağıracağım. Ama ben bunu gebertirim. Hadi hemen aşağı. Hatta ben bekleyeceğim bir şey daha göstermek için. Oğlum siz ne silahınız oldu? Hemen aşağı. Bunlar canlı değil yani siz sıkınca. Vallahi vallahi hadi lanet olsun. Arkadaşlar o da önerilen ağaç diyor ya herhangi bir ağaç. Ona dikkat edin. Çünkü bazen çekici veriyor.
Burada aşağı. Bakın burada moda dahil yani. Türk versiyon. Ha, iç kamera var şey. Oyuncu da yani arkadaşlar. Normalde olmuyor, haberiniz olsun. Sadece araç için. <laughs> Hemen aşağı mermini doldur diyeceğiz. Evet, tüfek aldım ben bir de. Çünkü zorundayım da. Ay baktık. Evet hemen aşağı hemen 3 kişiyiz. Ha. Bindiniz mi lan? Hayır. Ha. Evet ha. Arkadaşlar oyun durmuyor, olsun. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. O da görev çok uzaktı diye tamamlayamadım. Bir sonraki devamda görüşmek üzere. Ve bu serinin de devam için like atıp kanala abone olmayı unutmayınız.